Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün D T No birin D T Ultra üç cihazı var elimde. Kutumuzdan cihazımız, kordonumuz ve şarj aletimiz çıkıyor. AMOLED bir ekrana sahip, T W S kulaklık desteği var. Şöyle yakından tutayım. Ses kaydetme var, foto albümü var. Wear Pro uygulamasıyla kullanılıyor. Gayet şık bir ürün. Ürünümüze bakalım. Görüntü kalitesi gerçekten güzel. Kalp hızı ölçümü var, kanda oksijen ölçümü var, müzik çalıyor. Bunun en önemli özelliği uygulama desteği var. Kendi birkaç uygulaması var, onları yükleyebiliyorsunuz. Şöyle App Store'a girince kendinde bir App Store var. Buradan Google Map gibi uygulamalar yükleyebiliyorsunuz. B B C News var, Google Map var, ChatGPT var. Bunları yükleyebiliyorsunuz. Büyük bir ekranı var. Mesela bende G T beş var. Şöyle yan yana koyayım. Şöyle görüntülerini de açayım. Tabii ki bir G T beş ekran kalitesi yok ama gerçekten çok başarılı bir ekran var. Şöyle yakından da göstereyim. Menüsüne girelim. Telefon. Telefon kısmında bütün defteriniz görünüyor. Recent Call'da son aramalar gözüküyor. Bilgide mesajlar var. Burada meditasyon, nefes meditasyonları var. Ayarlar. Keşke bunu biraz daha güzel Türkçeleştirseler. İngilizce kullanmak daha mantıklı, onu söyleyeyim. Eğer İngilizceniz biraz olsun varsa. Kronometre var, takvim var, ses kaydedici var. Buradan direkt ses kaydedebiliyorsunuz. Alarm, fotoğraf albümü. Şöyle göstereyim, buradan fotoğraflarınıza bakabiliyorsunuz. Uyku takibi var. Kalp hızı, kanda oksijen, uzaktan kamera kontrol, hesap makinesi, pusula, telefonu bul, video. Burada video da oynatıyor. İstediğiniz videoları atıp oynatabilirsiniz. Flaşı var. N F C var fakat Türkiye'de bu N F C'yi kullanamıyoruz. Daha doğrusu kullanıyoruz da sadece kimlik, işte WhatsApp'ınız vesaire, bunların Q R'ını ekliyorsunuz N F C olarak, onları tanıtabiliyorsunuz. Yani banka kartını N F C olarak kullanamıyorsunuz. Facebook, Twitter, Instagram, desibel, bu ses ölçümü yapıyor. Ne kadar çok ses var ortamda onu ölçüyor. Cüzdan var. Alipay, Q Q, UnionPay, WeChat gibi ödeme yollarını kaydedebiliyorsunuz. Kadınlar için periyot takibi var. Dünya zamanları var. Kişiler var. Oyunlar var. Şöyle altı yedi tane oyun var. Yılan var.
Basit oyunlar ama eğlenceli. ChatGPT var. ChatGPT'ye sorular yönlendirebiliyorsunuz. Orada cevaplıyor ChatGPT. Haritaları direkt saat üstünden açabiliyorsunuz. Hava durumu var. Çeviri var. Yine çeviride de sesinizle çeviri yaptırabiliyorsunuz. Şöyle arkasını da göstereyim. Birçok sensör var. Şuradaki dört nokta şarj için gerekli yuvalar. İki tuş sağda var. Bir tuş solda var. Hoparlörü gayet iyi. Mikrofonları da gayet iyi. Telefon görüşmelerinde bir sıkıntı olmuyor. Şöyle arayüz, birçok farklı arayüz var. İsterseniz kendi arayüzünüzü oluşturabiliyorsunuz. Mesela şöyle ben oluşturmuştum. Fotoğraflarınızdan bir arayüz oluşturabiliyorsunuz. Şarjı da dört beş gün civarı gidiyor. Yani full özellikleri açık şekilde dört beş gün civarı gidiyor. D T Watch'un kendi sitesinden, yani D T No birin kendi sitesinden alabiliyorsunuz. Gümrük ve kargo dahil şekilde geliyor. Siz ekstra bir ücret ödemiyorsunuz. Ben açıklama kısmını onu da koyacağım. Şimdi uygulamasına kısaca bakalım. Uygulamayı yükledikten sonra gördüğünüz gibi direkt buluyor. Bağla diyorum. Şu an eşlendi saat. Saatimiz böyle görünüyor. Buradan gelen çağrı bildirimi, S M S bildirimi, uygulama bildirimi, hareketsizlik hatırlatıcı, su içme hatırlatıcısı, görüntü aktar, video dönüştür, arama kayıtları, N F C, Bluetooth araması, ekran uyandırma vesaire bir sürü birçok ayar var. Ayrıca burada arayüzler var. İstediğiniz arayüzü saatinize yükleyebiliyorsunuz. Mesela buradan bir arayüz seçelim. Şunu seçelim. Yükle diyorum. Bu yükleye dursun. Ekranda böyle oluyor sırada. Şunları takalım. Çıt diye oturuyor zaten. Çıkarırken de yine şuraya basıyorsunuz. Şuraya basıp çekiyorsunuz. Takarken zaten hiçbir şey yok. Direkt getirip sürüklüyorsunuz. Metalik kısımlar alt tarafa geliyor. Bu arada da arayüzde yüklenmek üzere. Arayüzümüz saate kuruldu. Gerçekten şık bir arayüz. Bunun gibi birçok arayüzü kurabilirsiniz. Hem Android hem iOS'ta kullanabilirsiniz. Sorunuz olursa bana yorumlar kısmından veya Telegram grubundan sorabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sonraki videomda görüşmek üzere.